Herkese merhaba konuşmayı unuttum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir arabayla karşınızdayım. Böyle Toyota ile karşınızdayım. Çakarlı, çakarlı falan. Bu modları var işte. Bir dakika. Böyle yani arkadaşlar. Oyunun sesini kapattım. Sadece benim kendi sesim kalacak. Çok da uzun yapmayız yani. Birazcık benim şey vardı ya, diyeceğim de nereden bileceğiniz ki. Bende bir tane Honda Civic vardı full. 400 binlik V16 motor vardı. V12 pardon. V12 motor vardı. Gittim o arabayla bu arabayı takasladım. Benim araba 140 bindi. Bu araba 1 milyon 800 bin mi ne? Yok ne bilmiyorum. 2,5 milyon aynen. Adam enayi gibi. Arap şeyine girin bak. Araba takaslayacaksanız veya başka bir şey yapacaksanız Arap haritasına girin. Orada çok iyi oluyor. Yani çok iyi oluyor dedim yani. Daha zenginler var araba haritasında. Çok ucuz araba falan koyuyorlar. O yüzden alacaksanız Arap haritasına girin. Allah. Arkadaşlar hadi bir kural koyuyorum. Ne zaman bir yere çarparsam o video biter. Hadi ama çok da hızlı kullanacağım. Çok da hızlı şüpheli. Bas bas bas. Bir yere çarparsak biter. Anam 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 anam. Sayılmasın bu, çok hızlı gitti. 5 dakika video mu olur ya? Araba gitmiyor. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Tamam mı? Bak tamam mı? Ama bu araba 160 bile görmüyor amına. Tam şeyini ayarlayacaktım gitti ya. Alo Batın abi. 70, 80, 90, 120. Hadi buradan gidelim diyeceğim de burası ters yön ya.
Çal. Gene buraya geldik. Ters yön ama çaktırmayın. Boşluk yok mu lan, geçelim şöyle. <laughs> Arkadaşlar, şimdi bir yere çekeceğim.